Arkadaşlar, bugünleri yepyeni bir video ile karşınızdayım. Benimle ilgili 10 gerçek videosu çıkacağım. Evet, hiçbir şey söylemeden hadi başlayalım. Birinci gerçeğimiz, şapırdadanlardan nefret ederim. Öyle yemek yerken yapanlar var ya, onlardan acayip nefret ederim. İkinci gerçeğimiz, Azerbaycan'da doğdum. Üçüncü gerçeğimiz, maydanozdan nefret ederim. Ne yaparsanız yapın bana maydanoz yediremezsiniz. Çünkü maydanozun o ince tül, ince derisi var ya, onu yerken damağımı, üst damağıma yapışıyor. Yutamıyorum. Yani nimete nefret ediyorum demek benim hakkım değil ama yani sevmiyorum. Dördüncü gerçek, kerevizden nefret ederim. Bu da üçüncü gerçeğimiz gibi ama yine nefret ediyorum. Tadı bana hoş gelmiyor. Beşinci gerçeğimiz, bir şey yapmadan duramam. Gerçekten bir şey yapmadan duramam. Sanki bugünleri Türkçe ödevim var. Öğretmenim Türkçe ödev verdi. Yani yarın yok, o birisi gün var. Ya bugün yapmayayım, yarın yaparım. Asla olmaz. Mutlaka bütün ödevlerimi bugün bitirmem lazım. Altıncı gerçeğimiz, not tutmaya bayılırım. Sadece dersle ilgili değil, bütün her şeyime not tutarım. Ya bugün ne yapacağım, yarın ne yapacağım, diğer gün ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, tatillerde ne yapacağım falan not tutarım. Yedinci gerçek, modaya bayılırım. Acayip takip ediyorum. Bütün moda çizimlerim de var. Bir iki gün sonra onun da videosunu çekeceğim. Evet arkadaşlar. Sekizinci gerçeğimiz. Erik ve elmaya acayip bayılırım. Onlarsız hayat benim için hayat değildir. Dokuzuncu gerçek, bir yere gitmeyi çok severim. Acayip bayılırım. Yani sanki babam geldi sizi bir yere aparacağım derse hiçbir şey sormadan hazırlanıp onunla giderim. Gerçekten. 10. gerçek, yani son gerçeğimiz, kız burcuyum. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bundan sonra kızları karşılaştıran 5 sorun videosunu da çekeceğim. O videoyu da mutlaka izleyin. Çok eğlenceli bir video olacak. Umarım eğlenceli olur. Yani daha çekmedim de bundan sonra çıkacağım. Bay bay.